Merhaba sevgili Kartal çocuklar. Ben Merkez Kreş'ten Kübra Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitimde hep birlikte matematik etkinliği yapacağız. 7 ve 8 rakamını hep birlikte tanıyacağız. Hazırsanız başlayalım. Havada parmağımızla 7 sayısını çizeceğiz. Ben sizin tarafınıza doğru çiziyorum. Ve 7 kere elimizi çırpacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi 8 rakamını havada çizeceğiz. Evet, şimdi 8 kere elimizi çırpacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Evet çocuklar, şimdi ben daha önce hazırladığım iplerden 7 rakamını oluşturacağım. Siz daha iyi görebilirsiniz diye sizin tarafınıza doğru 7 rakamını oluşturacağım. 7 hazır. Şimdi 8 rakamını oluşturalım. Evet, 7 ve 8 rakamım hazır. Çocuklar, bir önceki videomuzda bir bilmece sormuştuk. Evet, o bilmecenin cevabı gökkuşağı. Doğru bildiniz. Ne diyorduk? Sevgiyle kalın, evde kalın ve hoşça kalın çocuklar.